Cizre, Cudi Dağı'nın yamacında Dicle'nin narin dokunuşlarıyla hayat bulan şehir. Nuh'un torunlarının emeklemelerine şahit, tarihin eski şehri. Uzak diyar kervanlarının kimsesi, medeniyetlerin sığındığı, büyüdüğü kent. Her taşından bin öykü akan Bırca Belek Kalesi. Mem'in zindanı kadar karanlık, zinin görüldüğü yer olmak, ışık ve aydınlık. Dicle'de kendine yansıyan masalların ilk ev sahibi. Düş kadar uzak, masal kadar gerçek yaşam öykülerinin mekanı Cizre.
Bir şehrin tarihi değerleri belki de o şehrin en kıymetli değerleridir.
Bölgeyle ilgili ilk yazılı metinlerimiz milattan önce ikinci bin yıla dayanır. Asurlular milattan önce ikinci bin yılda günümüz Musul şehrini temsil ettiği Ninova bölgesinden kuzeye doğru kendi tabirleriyle düşman topraklarına yaptıkları seferlerde bölgeyi anlatmaya başlarlar.
Rahmetli bizim Cizre müftüsü vardı, Mahmud Bilge. Hani Ay Risalesini yazan. O bir gün bana dedi ki hicretten on sekiz sene önce hicretten bu sur inşa edilmiş.
Cizre eskiden Şırnak'ın, Silopi'nin, İdil'in, buradan ta Hakkari'ye kadar bütün dövüşenlerin burada barış yeriydi. Onlar gelirlerdi Cizre'de. Cizre'nin büyükleri onlarla barışırdı.
Ben ilkokulda talebeyken bizim İstanbul'da bir öğretmenimiz vardı. İsmi Zeki Şendil'di. Demek ki kırk üç kırk dört yıllarında burada öğretmendi. bin dokuz yüz kırk üç kırk dört. O bize anlatıyor, diyordu, İstanbul Kütüphanesi'nde bir tarihe rastladım. İstanbul elli beş bin haneyken Cizre on dört bin haneymiş o zaman.
Hatırlayabildiğim kadarıyla bin dokuz yüz altmış beş yılıyla bin dokuz yüz yetmiş sekiz, dokuz hatta seksen yıllarına kadar bu tarihi bölgenin, yani Cizre Kalesi ve İç Kalesi'nin bulunduğu bölgede nehir üstünde bulunan halk konutlarında oturduk. Neredeyse gençliğimin, delikanlılığımın en güzel günleri bu kalenin içinde geçmiştir.
Cizre'nin etrafındaki surları, et, e, surlar üç kapısı vardı. Bir deşt kapısı, bir bir Babatur kapısı, bir de Babılmay kapısı.
Cizre o bölgede, o, o dönemde bu bölgede önemli bir yerleşim yeri mi? Kesinlikle. Neden? Çünkü Dicle Kummeh bölgesinde ki bizim Cudi ve Gabar Dağı olarak nitelendirdiğimiz Antitoros Dağ sisteminin hemen güney eteğinde Dicle Nehri ve Saklan Çayı'nın olduğu bölgede inanılmaz stratejik bir noktada yer alıyor. Bunun önemi nereden geliyor? Şimdi Dicle ve Fırat'ı şöyle düşünmeniz lazım. Mezopotamya ve Anadolu arasındaki tüm askeri, sosyopolitik ilişkilerin hepsi iki tane şah damardan işliyor. Dicle ve Fırat üzerinden bu kültürler sürekli etkileşiyor. Güneyde doğan bir şey kuzeyde olgunlaşıyor. Anadolu'da doğan bir şey yine Dicle ve Fırat'ta Mezopotamya'ya inerek tekrar olgunlaşabiliyor.
Cizre o zaman üç mahalleydi. Ali Kala Mahallesi Daho. Ee, o zaman ilkbaharda Cizre'nin etrafında su dönüyordu. Suyun bir yıkık tarafı vardı. Orası yıkılmadan o, o demek ki suyu bölüyordu ilkbaharda. Cizre'nin etrafını su dönüyordu.
Dicle Nehri bir zamanlar lağımların, kanalizasyonların, çevre kirliliğinin getirdiği petlerin, naylonların aktığı bir nehir değildi. Göz pınarı gibi pırıl pırıl bir nehirdi. Kenarında neredeyse dünyanın en güzel kumlarının, Sicilya'nın, Haiti'nin adalarının benzeri tertemiz kumların parıldayan, elmas gibi parıldayan kumların bulunduğu bir nehirdi.
Burası, bu yapı Süryani Kadim, yani Süryanilerin ataları tarafından inşa edildiği bilinmektedir, yani öyle biliniyor. Hamidiye Kışlası Mustafa Paşa zamanında, o zamanın da Osmanlı Devleti Mustafa Paşa'ya yüz sarı altın binayı yapmak için yüz sarı altın göndermiş. yüz sarı altınla malzeme malzeme almış.
<clears throat> Malzeme almış ya, e, işçiliği ve işçi iaşesi de Mustafa, e, Mustafa Paşa'ya ait olmak üzere bu Hamide Kışlası yapılmıştır.
Cizre İçkale'de ilk arkeolojik ve bilimsel çalışmalar başlamış oldu. E, çalışmaları biz üç etapta, e, hatta diyebilirim ki dört etapta sürdürdük. İlki Cizre İçkale'nin hemen doğusundaki boşluk kumluk alandı. İkincisi askeri dönemde, askeri birlik olarak kullanıldığı dönemde araçların park edildiği alandı. Üçüncüsü karargah binası ve saray yapısı olarak nitelendirdiğimiz Develer Hanı'nın arka kısmındaki alandı ki burası bizim için çok önemli bir yerdi ve beklentimizin çok üstünde buluntularla karşılaştık. Son alanımız da Reze Miran olarak zikredilen Cizre İç Kalesi ile Dicle Nehri arasında kalan kısımdı. Ki bizim yaptığımız kazılarda biraz sonra daha da detaylı değineceğim. on ikinci on üçüncü yüzyıla ait, on beşinci yüzyıla ait çok kaliteli krali Çin porselen örnekleri karşımıza çıkıyor. Bu bölgede böyle bir şeyin çıkması oldukça ilginç aslında bizim için. Seyfiye Medresesi, yani saray kısmı ve karargah binasının olduğu alan gerçekten beklentimizin çok üstünde buluntuların çıktığı bir yer idi. Ee, biz betonları temizledik, asfaltları kaldırdıktan sonra pişmiş toprak künklerle yapılmış olan bir çatı sisteminin çökmüş olduğunu gördük. Orayı temizledikten sonra dört yüzden fazla pişmiş toprak lüle veya diğer ismiyle pipo elimize geçti. Biraz daha derinleştik, iki yüz üç yüzden fazla gümüş sikke elimize geçti. Biraz daha derinleştik, taş zeminler ve bir medresenin duvarlarını teşkil edebilecek her şey elimize geçti. Hemen yan tarafındaki çalışmalarda ise daha düzgün taşlarla kesilmiş, daha masif duvarlar elimize geçti.
Sed û çil sal askeriye vêde me sehkirî vêdê me. Ev zendana Memûzînê me ti car nedîtibî. Piştî ji destê askerî derketî, askerî vê de derket, me hatiye ev der dîtiye, me ev der fêhm kiriye.
Em xwekî xwe ya askeriye بین ما ما قرآن عسکری ما تخور. ام داری بین در ما قرآن عسکری تخور. غدا سر ما دهات. و جه حمام و جه مطبخ و طاولة دوار و أو خانة دوار درها ام احمد تنا.
İç kaleyi belki de en cazip hale getiren, e, en gizemli bir konuma getiren, içi sırlarla dolu Memuzin Zindanı'dır. Memuzin Zindanı'nın iç kalede özel bir yeri, özel bir konumu, özel bir oturuşu vardır.
Küçüklüğümüzden beri hepimiz teganni yani tını ile babalarımızdan, atalarımızdan, etrafımızdan Memuzin destanını dinledik. Hatta beşiklerimiz o ninnilerle sallandı. Cizre bu destanın, bu aşk destanının yaşadığı e, belde, yaşadığı kasabadır, yaşadığı e, bölgedir. Belki de Cizre'yi Botan ülkesine tanıtan, belki de Cizre'yi Doğu Şark ülkelerine tanıtan, belki de Cizre'yi yurt dışına tanıtan en önemli unsur, belki Şeyh Ahmed el-Cezeri'nin divan şairi, Kürt şair ve Kürtçe şiirleriyle yarışamayacak, yarışılamayacak insan konumunda olan Şeyh Ahmed Cezeri başta olmak üzere, ama ikinci unsur Memuzin Destanı'dır. Memuzin Destanı şüphesiz Cizre için büyük bir öneme, büyük bir yere sahiptir. İşte bu destanda isimleri geçen Mem ve Zin'in, kavuşamayan Mem ve Zin'in, özellikle Memo'nun atıldığı zindan bu iç kale unsurları içindedir.
Suyun dağa yazdığı tarih Cizre. Bir kelamı yaşanmışlık, bin kelamı aşk. Mem'in dudağında, Zin'in gözlerinde. İlmin vahası her deminde tarihin. Savaş denen çöllerin orta yerinde. Asil ve mağrur bir ev sahibi Cizre'nin Bırca Belek'i. Tarihimize yaşıt, geleceğimize ışık.